Merhaba arkadaşlar, bugün size efsane yükleri karşı arkadaşlar, bugün sizlerle Erangel oynayacağım. Hadi başlayalım hemen. O kişi başlayana kadar ben şunları bir toplayayım. Etkinliklere falan bakacağım. Tam çok güzel girdi de kulaklık dolaştı. Ben bunu düzeltmeye çalışırken şu anda öyle bir ses gidiyordu ki. Neyse bir şey olmaz. Şu mikrofonu bir ayarlayamıyorum ki kulaklık. Şunu kapat. Sesi ayarlayalım. İnşallah sesim size çok güzel gidiyordur. Ben birazcık bağırarak konuşacağım. Şimdi nereye atlayalım? Bu arada dinozor eventi gitti. Çok güzel aslında, neyse. En güzelinden bir yere atlarız ya. Sukula atlayalım. Ya da direkt. Ha, Tokyo, Tokyo. Tokyo güzel oluyor, sarıyor ya. Ben bir çıt kısacağım. Size sesim gitmiyor diye. Sorun olmasın sonra. Güzel. Hazırlanan da ba- bayağı var ya. Şu uçakla birazcık da hızlandırsalar ya. Hadi canlandıktan sonraki hiç demiyoruz zaten, onun hızı yok ki. O uçak niyetini saymıyoruz. Kulağa mı geçsem ya da ay, en iyisi Tokyo. Ben Skull'a neredeyse hiç atlamıyorum. Değişiklik mi yapsam? Tokyo iyidir. Lan ben Toki'leri karıştırmışım. Neyse bir şey olmaz. Ay benim mallığıma. Gerçekten ben Toki'leri nasıl karıştırdım? Adamın silahım yok şu an.
Tamam güzel, şu an temiz bütün buralar. Tamam. Şu burayı bir lan. Reis ne yapıyorsun? Onu gören bir sıkan arkadaş olursa onu indiririz. Reis. Ama maalesef gideceksin. Pompayı alayım ben elime. Lan. İndirelim. Buggy geliyor. Bana. Gitti mi direkt o? Ha, şu eve gitti o. Ben bir yukarı çıkacağım. Benim kill çalmışlar mı? Aha. Baba baba. Tamam. Lan bitti herhalde. Aha. Bu yöne bakmıyor ki. Aha. Tamam.
Ben bir cam basacağım. Dur. Sen bir daha kafanı çıkart. Ben kafanı illa çıkartacağım. Ben şunu bir, bir şeyini çekeyim. Lan. Üstten vurdu ya. Neyse boş ver. Orada rushlamam gerekiyordu. Onu indirdiğim gibi rushlayacaktım ben onu. Neyse bir şey olmaz. Bir tane daha maç atalım. Orada ben en güzeline yatacaktım ya full. Çok güzel bu bombaydı da hani bir şey olmaz ona. Kişilerdi ya. Orada ben ona bakıyordum. O çıkartmasını bekliyordum. Lan gitti. Üstten vurdu bizi. Kimse neden yok lan? Aa. Hakkımdaki bir güzel. Şimdi sarıya atlasak güzel olur aslında. Kulaklık bu arada ses çok sorun oluyordur. Ses gidiyordur. Sarıyı kaç kişi atlar? Atlar yazdı bir beş altı kişi ya. Ama aslında biz güzel atlayacağız diye erken atladık bir şey olmaz. Üçlü eve gidelim direkt.
Orada iki kişi gözüküyor. Bir tane daha kişi, tamam. Oradan da bir ya kaykay ya da iki kişi o. Atlayan atlıyor ha. sekiz altı sekiz altı o. iki biz. Yok ya. Tam arkam bakıyordum ya. Mal gibi oynadık. Neyse videonun sonuna gelelim ya. <sighs> Neyse bir şey olmaz. Arkadaşlar hepinizi çok çok seviyorum. Sonraki günlerde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Ve bay bay.